AK Parti Fethiye Belediye Başkanı Aday Adayı Yusuf Çaylı ve eşi Şerife Çaylı, ziyaretleri kapsamında Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye İlçe Başkanlığı'na bir dizi ziyarette bulundu. Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye İlçe Başkanı Osman Cura ve AK Parti Fethiye Belediye Başkanı Aday Adayı Yusuf Çaylı, ziyarette ilgili açıklamalarda bulundu.
Karaçulha Belediye Başkanlığı yapmış abimiz Yusuf Çaylı. Bugün partimizi ve teşkilatımızı ziyarete gelmiştir. An itibarıyla AK Parti Belediye Başkan aday adayıdır.
Cumhur İttifakı.
Adaylığı gerçekleştikten sonra, kesinleştikten sonra Cumhur İttifakı'nın adayı olacaktır. Biz de arkasında olacağız. Çıkmış olduğu bu yolda kendilerine başarılar diliyoruz. Teşkilat olarak Cumhur İttifakı adına bize düşen neyse biz gereğini yapacağız. İnşallah 2024 yerel seçimlerinde Muğla'da çok farklı şeyler olacak. Fethiye'de çok farklı şeyler olacak. Zamanı geldiği zaman biz bu açıklamaları inşallah ileride sizlerle tekrar paylaşacağız. Bu vesileyle aynı zamanda <clears throat> Filistin'de zulüm gören kadınları, çocukları zulmeden İsrail'i, Amerika'sını, Birleşmiş Milletlerini, Brüksel'ini, NATO'sunu bu vesileyle de protesto ediyoruz. Orta Doğu coğrafyasına eğer barış gelecekse bunu Türkiye gerçekleştirecektir. Önümüzdeki günlerde bunu hep birlikte göreceğiz inşallah.
Bugün ilk MHP ilçe başkanlığı ziyaret için geldik. Daha siyasi partilere bundan sonra sırayla gideceğiz Allah izin verirse. Tabii bilindiği gibi ben Cumhur İttifakı'nın aday adayı olarak ilan ettim. Bugün de MHP'yi ziyaret ettik. Ve ayrıca Milliyetçi Hareket Partisi'nin ne gerekiyorsa elimizden gelen imkanları her zaman zaten ben MHP'den geldim. Bir AK Parti sürecim oldu. Şimdi zaman oldu Cumhur İttifakı, MHP, AK Parti ister Cumhur İttifakı da ister koalisyonda tek bir çatı altında yürüyeceğimizi görüyorum. Ve burada ben inşallah adaylık verilir. En iyi şekilde AK Parti, MHP rüzgarıyla seçimi Fethiye'ye iyi bir şey getireceğimizi düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde en iyi şekilde hazırlandık ve bu işin sonucuna varacağımızı Kanaatindeyim. İnşallah olur. Zaten şurada Kasım ayında aday adaylıkları, başvuruları gerçekleşecek. Bu aday adaylıklarını aralığa falan koymasınlar. Kasım sonunda netleştirsinler. Önümüz kış. Kışı var, yağmuru var, çamuru var. Teşkilatımıza, Muğla Teşkilatı, Genel Merkez bunu bir an önce hızlandırırsa adayların daha kolay sahada hareket alanı açacaktır. Onun için bir an önce bu işi çözüm yapsınlar diye şimdi basın aracılığıyla da bunu duyurmak istiyorum. İlçe başkanım sağ olsun bizi kabul etti en iyi şekilde. Teşekkür ediyorum ilçe başkanı teşkilatına.
Projelerinizi de aktardınız.
Şimdi projelerimiz tabii 3 proje dün açıkladım ben Fethiye TV'de. Sanayiyle ilgili projemiz vardı. Onu da proje şeklinde açıkladım. Şimdi arkadaşlar Fethiye Fethiye denir. Geçmişte arkadaşlarımızı kötü diyemeyiz ama biz bu işe sevdalıyız. Yani ben 10 yıllık belediye başkanlığımda çok şeyler yaptığımı inanıyorum. Hal projeleri buna benzemez. Çevre yolu, imar planlarını, 18'ler, TOKİ yerlerini, futbol sahalarını yapan benim. Ve şimdi sanayi geçmişte geç kaldı. Neye geç kaldı? Bu Fethiye'de iktidarı yakalayamadıkları için geç kaldı. Şimdi ağlamayan çocuğa meme verilmez. Biz burada Fethiye düşünüyorsak, Fethiye turizminin önünü açacaksak sanayi kalkması gerekiyor. Bunun projesini biz mimar arkadaşlarım, benim şahsi mimar arkadaşlarımla görüşerek, yerinde inceleyerek Çırpı polis kontrolünün yanından tut Zorlara kadar alanı yerinde inceledik. 2500 metre yeri sanayi sitesi olarak projelendirdik. Burada Yakup Otgöz milletvekilim, Kadem Mete milletvekilim, il başkanım ve ayrıca Seydi Kemer Belediye Başkanımın da bilgisi var. Önder Akdeniz'in. Bu proje yarısı Seydi Kemer'e hitap edecek sanayi olarak, yarısı da Fethiye'ye hitap ederek bu projeyi gerçekleştirdik. Orada herhalde sabahtan görseniz gerek tren yay sistemi koyduk. Bu şu an 2024-2029 Arası ihtiyaç duyulacak bir proje bu. Bu projeyi şöyle değerlendirdim ben. Seydi Kemer Hastanesi'nden kalkacak. Seydi Kemer Üniversitesi'ni alacak, sanayi alacak. Oradan bizim Fethiye Üniversitesi'nde alacak, garaja geçecek. Bu şekilde bir proje gerçekleştirdik. Bunun da takipçisi olacağız zaten haliyle zaman olduğunda. Bir de Seydi Kemer Fidanlığın üstüne de hava indirme projesi yaptık. Pilotların inip kalkabileceği yeri 3 kilometre uzunluğunda. Orada projemizin adaylık verdikten sonra daha güzelini açıklayacağız. Ve orada hava okulları kurmaya çalışıyoruz. Projemizde var zaten. İnşallah bu işlere muvafık oluruz. Bu proje, daha projemiz var geride Fethiye ile ilgili. Bunları da her bir 2-3 güne bir arayla basında gündeme getireceğiz. Adaylık verildikten sonra da tüm projeyi tüm kamuoyuna, tüm basının önünde mimar arkadaşlarla böyle tek tek anlada anlada Fethiye'ye gözünü dolduracak bir projeyle geleceğiz Allah izin verirse.
Filistin'de bir zulüm var. Çok kısa bir.
Ya o bir acı, Filistin-İsrail çatışmasını başkanımın da dediği biz karşıyız, kınıyoruz.
İsrail'in yaptığı.
İnşallah bu zulümden orta yol bulunur. Zaten Cumhurbaşkanımız, Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli işbirliğinde arabuluculuğu yapılıyor zaten. İnşallah tez ateşkes olur. Eğer ateşkes gelmezse ülkenin biraz sıkıntıya geçeceğini görüyorum. İnşallah başarılı olur bizim liderlerimiz. Bu işin sona ermesini istiyoruz.